Cümle bilgisi. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir haberi, bir isteği tam ve doğru olarak anlatmaya yarayan ifadelere cümle denir. Cümleler en az bir kelimeden oluşur. İki, üç veya daha fazla kelimeden oluşan cümleler de kurulabilir. Örneğin, yazdı tek kelimeden oluşan bir cümledir. Bunun yanında şiir yazdı, defterine şiir yazdı ifadeleri de birer cümledir. Cümlenin ilk kelimesi her zaman büyük harfle başlar. Her cümlenin sonuna anlamına uygun olan noktalama işaretlerinden biri konur. Mesela, ödevimi erken bitirdim cümlesinin sonunda nokta kullanırız. Bunun yanında, okula geç kalacağız, çabuk ol cümlesi heyecan bildirdiği için cümlenin sonunda ünlem işareti kullanırız. Bugün hava yağmurlu mu? Cümlesi soru bildirdiği için cümlenin sonunda soru işareti kullanırız. Anlamlı ve kurallı cümle. Cümleler kelime ya da kelime gruplarından oluşur. Kelimelerin cümle içinde anlamına uygun şekilde kullanılması gerekir. Bir cümlenin kurallı cümle olabilmesi için cümlede belirtilen durumun veya yargının cümle sonunda bulunması gerekir. Örneğin, defter aldım, okula geldim, parkta oyun oynadık, çiçekleri suladık, ağaçlar çiçek açtı, ördek yavruları derede yüzüyor cümlelerinde belirtilen yargılar cümlelerin sonundadır. Bu yüzden bu cümleler kurallı cümleye örnektir. Haydi bakalım, siz de defterinize örnek kurallı cümleler yazın. Olayların oluş sırası. Günlük hayatta pek çok etkinlik yaparız. Örneğin okula gider, ders çalışır, oyun oynar ve ailemizle birlikte vakit geçiririz. Ancak bunların bir başlangıç, devam etme ve sonuç bölümleri vardır. İşte bu sıralamaya olayların oluş sırası adı verilir. Bu sıralamayı belirtmek için önce, sonra, daha sonra, en sonunda ifadelerini kullanırız. Bu ifadeleri kullanarak Büşra'nın yaptığı etkinlikleri olayların oluş sırasına göre anlatalım. Büşra önce kahvaltısını güzelce yaptı. Sonra okula gitti. Daha sonra okuldan dönünce ödevlerini yaptı. En sonunda akşam yemeği için annesine sofra kurarken yardım etti. Şimdi siz de bir günde yaptığınız etkinlikleri olayların oluş sırasına göre yazın lütfen.
Olumlu, olumsuz durum bildiren cümleler. Ali bahçeye fidan dikmiş midir? Ali bahçeye fidan dikmiştir.
Derya bahçeye fidan dikmiş midir? Derya bahçeye fidan dikmemiştir. Bir işin, oluşun veya hareketin yapıldığını veya yapılacağını bildiren cümlelere olumlu cümle denir. Ali bahçeye fidan dikti cümlesi, fidan dikme işlemi gerçekleştiği için olumlu bir cümledir. Bir işin, oluşun veya hareketin yapılmadığını veya yapılmayacağını bildiren cümlelere olumsuz cümle denir. Derya bahçeye fidan dikmedi cümlesi ise fidan dikme olayı gerçekleşmediği için olumsuz bir cümledir. Olumsuz cümlelerde eylem, me, ma olumsuzluk ekini alır. Sonunda yok veya değil olan cümlelerde olumsuz cümlelerdir.
Soru cümlesi. Bir şeyi merak ettiğimizde, öğrenmek istediğimizde ne tür cümleler kurarız? Bir şeyi öğrenmek amacıyla oluşturulan cümlelere soru cümlesi denir. Mi eki cümleye soru anlamı kazandırır. Bu kazağın rengi mavi mi? Cümlesinde mi eki cümleye soru anlamı kazandırmıştır. Kim, ne, nasıl, niçin, nerede, hangi gibi kelimelerle de soru cümlesi yapılır. Soru cümlelerinin sonuna mutlaka soru işareti konur.